Arkadaşlar 2022'ye hoş geldiniz. Evet, 2022'ye girdik sonunda. Bu yıl istediğimiz gibi olur umarım. Başarılı, bol başarılı, bol takipçili, bol beğenili yıl olur diyorum. 2021'in son videosunu atamadım. Üşengeçlikten. Biliyorsunuz bir de ben çalışıyorum ayrıca. Ek olarak iş olarak çalışıyorum. Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam. Evet, bu kadardı. 2022 konuşmam böyleydi. Umarım 2022'nin sonuna doğru güzel yerlere, güzel takipçi sayılarına gelmek dileğiyle bu videoyu ileriki tarihlerde izlerim. Umarım sık sık video atmasam da, nadir nadir video atsam da elimden geleni yapacağım. Güzel bir kitleye sahip olmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Bu videoya abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Yorum bölgesine istediğiniz kadar yorum yapın arkadaşlar. Random da olur. Keşfete çıkarsın YouTube, TikTok gibi. Zor çıkıyor ama. Bugünkü videomuzun konusu belli değil. Bir öyle bir giriş yaptım. Video 2022'nin yeni yılını kutlasın falan bir şeyler söyledim size. Karışmasın şimdi ortalık. Video konusu bulmam lazım. Doğal. Önceden planlamıyorum arkadaşlar. Doğal bir şey yapıyorum ben. Bir video konusu belirleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar içerik buldum bakın. Doğal bir şekilde hemen içerik bulurum bak. Video kısa olacak. Hemen tak tak 2020'de neler yapmışız? Hikaye arşivlerime bakıp göreceğiz. Sizden videoları beğenmenizi istiyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar başladık. Evet, 2020'nin ilk merhaba diye kalpli bir mesaj yollamışım hikayede. Bakalım. Oha, kameraya bak. Oh. <laughs> Oğlum ben tabletten mi çekmişim bunu? Bir saniye kulaklık takacağım arkadaşlar. Çünkü ekran kayıt sırasında montajda beni... Oğlum Fenerbahçe Galatasaray maçı mı dönüyor lan burada, ne ama? Şu kulaklığı takayım. Ay takamadım bir. Evet. Sonra 1 Ocağın o nasıl oluyor lan? 1 Ocak girdik. Ha, 1 Ocağın akşamı. Yeni yılda FIFA oynamışız. Arkadaşımla FIFA oynuyorduk biz. Nişantaşı Üniversitesi diye kosiflendim 4 Ocak. Enes Batur görmüştü bu arada. Enes Batur gördü. Ben daha ne isteyeyim? 50 kişi görmüş eskiden. Vay be. Semih arkadaşım. Burcu, Enes. Şu <laughs> 3 tane ünlü nasıl gördüyse ben de bilmiyorum.
Yine dönersem yok olayım ben. Vay kaç ay olmuş be. Bu zamanlar çalışmıyordum.
Kiracı olsan.
Vay be kaç yıl geçmiş ya. Vay be ilk ikinci kanalım bu ne galiba. Engin Kızıloğlu abonem falan göstermemişim. Vay be. Şöyle bakıyorum da 900 abone. O zamanlar çok kıçımı, affedersiniz, kıçımızı yırtıyorduk 1000 abone olmak için. Ve kanalımıza feshettirmiştik. Allah cezanı vermesin. Doğukan Sarıtaş. Oğlum ya. Şu an ağlayasım var. Eski günler. İnşallah Allah bir daha yaşatmaz. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum artık. 1000 abone olmuşuz. Şu PUBG videoları bilmem ne. O zamanlar sağlam keşfete düşüyordum. Yorumlar falan vesaire geliyor. Vay be. Sen nesin be? Vay be. Enes Batur paylaşıyormuşum hep ama ya. Enes Batur. YouTube budur. Abi arkadaşımın tipe baksana. David Luiz'e benzemiyor mu? Burada bayağı ünlü görüyor beni. Yani ünlüyüz biz de artık. <clears throat> Evet arkadaşlar, oyun kanalında açmamı istiyorsanız PUBG Mobile yorumlara sabitleyin. İkinci bir kanalım var. Yayıncı Kesitleri TV. Onu belki oyun kanalı yapabilirim ya da oyun kanalı sıfırdan istiyorsanız destek olacaksınız, açarım. Şimdi böyle hızlıca bir... Ne oldu lan? Şöyle bir hızlıca 2020'de neler yapmışız Şubat ayında videolar paylaşıyorum. Oha dersin ölersin kaybedersin de 3. sıradaydım. Etiket sırasında, yani videonuzun etiket sırasında 3. oluyoruz galiba. Burada ne yapmışım? Bu ben olamam. <laughs> Bu ben olamam. Vay be, o zamanlar deli gibi video yüklüyordum ya. Çalışmıyordum ya, her gün video. Her gün video yüklüyordum arkadaşlar. Şey yap. Şöyle 2020'de en iyi sevdiğim TikToker'ları paylaşmıştım. Burada fotoğraflar vesaire. Geç geç. Fan sayfaları vardı o zamanlar. Şimdi bizi unuttular. Burak Güngör abimiz görmüştü. Burak abi de seviyorum. Tüm içerik üreticilerini seviyorum arkadaşlar. Türkiye'de olsun. İlk sahur. Aga! Ramazan geliyor. Ramazan'da güzel bir içerikler çekeriz inşallah. Bu ne oğlum ya? Kiko Koki şöyle paylaşıyormuşum ya. Temmuz ayındayız. Geliyoruz böyle Ağustos.
Ağustos neredeyiz lan? Yani şeyde biz arkadaşın şeyine gitmiştik. Arazi böyle boş arazi. Orada piknik yapıyorduk. Buralara geç. 1300 abone olacaktı. Şimdi 1100 abonemiz var arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı unutmayın. O zamanlar deli gibi Ersin 2 izliyordum. Böyle turnuvalar vesaire çok hoşuma gidiyordu. Böyle sohbet etmesi. Sıfır küfür, sıfır hakaret. Çok hoşuma gidiyordu. Hep izliyordum. Eylül, Ekim, Kasım derken arkadaşımın doğum gününü kutladım. Burada fotoğraflar var. 2021 hoş geldin. 2021 böyle geçti. Mayıs, Haziran, Temmuz vesaire. Vay be. 2020, 2021'i de atlattık. Kasım, Aralık, Ocak. Burada özlü sözler paylaşıyordum. Paylaşayım. Şu çocuğu çok seviyorum paylaşımlarından.
Cesareti olmayan insanları sevmeyin.
Melih Sting. Çok seviyorum bu çocuğu.
Onlar sadece gitmesini bilirler. Sevmesini değil.
Sevmesini değil. Çocuk çok güzel paylaşıyor. Nasip olur mu? Artık benim de sevgilim var. <coughs> Ailem duymasın, YouTube videolarımı izliyor da. <laughs> Burada da 2022'ye girdik arkadaşlar. İnşallah 2022 güzel şeyler getirir bize arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. 2022'de ilk videomuz böyle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.